Ulan Karabaş nasıl çıktın iki dakikada oradan be? He? Nasıl becerdin çıkmayı iki dakikada? Gel Karabaş, Karabaş böyle yapma gel. Gel Karabaş gel. Gel, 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 gel. Karabaş'ı yakalayalım. İçeri koyalım. Gel Karabaş gel, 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 gel. Gel Karabaş, eşeklik yapma gel. Gel oğlum. Gel Doçka, Doçka gel, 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 gel. Gel seni yakalayayım. İçeri götüreyim tek elimle. Ulan Doçka, ulan Karabaş. Gel Karabaş. Yani var ya, uğraştırdın beni Karabaş. Elimi, elimi ağrıttın. Karabaş Reis. Şimdi Doçka'yı getirdik. Doçka makina soyu. Makina soyunu bilenler bilir. E, Doçka daha dört aylık. E, bayağı büyüyecek, serpilecek. E, baba makinanın haline gelecek arkadaşlar. Ben Erzincan'a ilk geldiğim zamanlar baba makinayı görmeye gitmiştim. Gerçekten çok harika bir köpekti. E, bu arada vurgun vardı biliyorsunuz. Kışın getirmiştim bir ara. O vurgunun da bir sonraki yuva kardeşi. Ee, Karabaş ondan büyük. Yani Karabaş nereden baksanız ondan beş ay falan büyüktür. Yani dört ay o kadar civarlarda büyüktür. Ama Doçka'ya bakın, Doçka Karabaş'a yetişmiş, kavuşmuş halde daha dört aylık. Maşallah var. Komutanımız e, ricada bulundu. Bir on beş yirmi gün misafirimiz olacak. Çiftliğe getirdim. Buradaki köpeklerle iyi anlaşacaktır. Şöyle bir güzel yan oldu. Doçka e, tek başınaydı. Fazla arkadaşı yoktu arkadaşlar. Yani kaldığı yerde fazla arkadaşı yoktu. Burada arkadaşları olacak Doçka'nın. Bakın böyle biraz şey yaparsanız Doçka'nın fiziğine miziğine daha enik ama gerçekten boylu poslu. Büyüdüğü zaman e, Doçka yakışıklı bir köpek olacak. Dedesinin soyunu taşıyor. Makina soyu. E, tabii köpeklerde soy önemli. Soy neyse o olur. Burada bugün Azat nasıl babasının oğlu olduğunu gösteriyorsa köpekler de kendi soyunun şeyini gösterecek. Gel. Gel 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 gel. Aferin. Bir merhaba diyeyim. Façaya o konuda güveniyorum. Karabaş sinirlendi. <laughs> Karabaş gergin. Karabaş sinirli. Bir de Karabaş'la acayip benziyorlar birbirlerine. Yani e, böyle Ayırt edilemese hani insanlar, bazı insanlar böyle çok tanımıyor ya. Tanımayan insan mesela Karabaş'la e, şeyi ayırt edemez. Birbirine benzerlikleri var. Bak bak bak. Karabaş'a bak bak. Karabaş sen çok yakışıklı oldun lan hakikaten. Karabaş. He? Lan sen harbiden çok yakışıklı oldun lan Karabaş. He? Şöyle şey Karabaş. Sen harbi fena da olmaya başladın. İzleyicilerimiz yazıyordu zaten sen fena bir şey olacaksın diye. Karabaş gerçekten e, renk olarak, post olarak e, çok güzel bir köpek, yakışıklı bir köpek. Günlerde havalar gene ısınmaya başladı arkadaşlar. Sıcaklık değerleri artıyor. Bakın dikkatli bakın. Karabaş iyi arkadaş olacaklar sanki. Karabaş'a da bir arkadaş geldi. Karabaş'ın kendi böyle yaşıtlarından, kendi ayarında bir arkadaşı yoktu. on beş yirmi gün Karabaş'la hem de güzel bir ikili oldular. Tip olarak da benzerlikleri güzel. Karabaş'la arkadaş oldular, takılırlar. Hey hey hey! Yapma! Yapma öyle bir şey. Hadi öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hadi hadi hadi. Görmeyeceğim onları. Karabaş'ıma bak benim ya. Yarışmalara götür, birinci olsun Karabaş. Gel Karabaş gel. Karabaş gel oğlum. Gel. Gel o boyundakini çıkaralım. Gel o boyundakini çıkaralım gel. Gel buraya. Gel gel bak bak. Fıstık öyle şeyler yapmak tamam. Tamam fıstığım benim. Öyle akıllı ol. Öyle şeyler yapma. Doçka'ya komutanımız daha yeni gençlik aşısı yapmış. Bu yaşa kadar hiçbir şey yapmamış. Köpek büyümüş. Bakın köpekteki kasaya bakın. Daha dört aylık yani köpek üç yaşına geldiği zaman dozer gibi bir şey olur yani. Doçka. İsmi de güzel. Karabaş reis. Şimdi ben burada e, mecbur bırakacağım gideceğim. Gel Karabaş. Dur bakayım şunu çıkaralım. Bak boynun boynun büyümüş. Dur bakalım şunu bir çıkaralım. Ah elim acıyor ya bu el. Elim elimi kullanamamak ne kadar kötü bir şey. Gel oğlum çıkaralım onları gel. Gel. Gel bakayım. Ulan bunlar da sivriler. <clears throat> Tamam. Tamam reis. Çıkardık.
Baba Makina meydancı bir köpekti ve meydanlarda nam yapmış bir köpekti. Ee, işte Vurgun'u getirmiştik. Vurgun, Vurgun çok güzeldi. Çok kıvrak böyle, kuyruğu muyruğu çok kıvrak. Ama bu bu köpek, ben Baba Makine'yi gördüm. Bu köpek e, Baba Makine'nin tam Baba Makine kasasında olacak. Ee, yani benim görüşüm öyle. Çünkü Baba Makine de böyle, böyle gemi gibi salı olan, e, kalın, e, böyle çok heybetli bir köpekti. Çok da düzgün fiziği vardı. Dediğim gibi Doçka'da dört aylık arkadaşlar. Ee, damarı çok kuvvetli bir köpek. Gerçekten e, onun büyüdüğünü sizlere göstereceğim. Tabii on on beş yirmi gün burada kalacak. O arada tabii o kadar büyümeyecek ama burada yani o büyü, biraz olsun büyümeyi göreceğiz. Ama bir sene sonra, bir buçuk sene sonra Allah izin verir de bir şey olmazsa size Doçka'yı ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Antika Hanım. Antika Hanım, Antika Hanım. Akıllı Antikam benim. Çok sevdiğim bir renk. Ah Antika bak. Antika bak. İşte bunu, bunu yapma işte. Bunu, bunu yapma. Bak elime vurdun. Elime vurma. Tamam mı? E şöyle eşek seni. Antikoşum benim. Pıştık pıştık. Pıştık. Pıştık pıştık. Sultanı açtık. Hey fıstık yapma şuna bak öyle. Antika elime kötü vurdu ya. Faça. Ne yapıyorsun lan faça? Eşek faça. Azat kıskanma. Şerefsiz faça seni. Sen bizi bizi ısıracaksın mı lan daha bir daha? He faça? Her tarafımızı ısırdın. Kolumuzu, bacağımızı, elimizi. Bak böyle canlı çıkarsam, bak böyle canlı çıkarsam beni ısırmıyor. Hayatta beni böyle ısırmaz ama kavgada arkadaşlar ısırıyor. Hiç affetmiyor. Bu da yabancı meraklı bir köpek var. Çiftlikte kızlar olduğu için o da erkek. Buraya gelip onlara bakıyor. Evet, iyi gidiyor. Karabaş. Karabaş ya, yavru olduğunun farkında. O yüzden reisimiz, Karabaş'ımız ne yapıyor? Ben diyor çoluk çocukla uğraşamam. Bana daha ciddi rakipler getirin. Karabaş biz gittiğimizde sakın ola ki aksilikler yapmayasınız ha. Tamam mı? Bak gözüm arkada kalmasın. Hoş. Hoş.
Zehir. Şşt. Paça Zehir'i sahiplenmiş arkadaşlar. Paça Zehir'i sahiplenmiş. Şşt. Acayip koruyor. Hakikaten Karabaş'la Doçka birbirine çok benziyor. Doçka gel. Gel bakayım paşam benim. Şimdi şöyle anlatayım. Doçka ile Karabaş benziyor. Doçka Karabaş'ın büyüyen versiyonu. Karabaş e, büyük bir ihtimal Karabaş'ın babası güzel bir köpekti. Annesi e, biraz ufak bir köpekti. Babadan damarı aldı ama anneden küçük kaldı. Nereye gitti bu Karabaş? E, Doçka öyle değil. Doçka Karabaş'ın büyüyen versiyonu olacak. Hani e, ilk geldiği zaman arkadaşlar yazıyordu ya işte Karabaş en az seksen beş santim olur, çok büyük olur. E, gördüğünüz gibi ben o zamanlar çok şey yapmıyordum yani, yorumlarınızı beğeniyordum ama ben biliyordum yani şeyin çok fazla büyümeyeceğini. E, Doçka seksen beş seksen altı uzun, sallı bir köpek olacak. Ne bileyim inşallah arkadaşlar görür. Şimdi Doçka'yı burada çiftlikte bırakıyorum. Façayı içeri koyayım. Bu şey yapmasınlar. Burada tellerde birbirlerine zarar verirler. Façayı içeri koyalım. Akşama doğru zaten tekrar geleceğiz. Bu temizlik işini bir halletmemiz lazım. Ee, elimi kullanamıyorum doğal olarak. Tek elle de yapamayacağım için tırmıklamayı. Ee, babamla birlikte gelmem lazım. Temizliği de yapacağız arkadaşlar. Başka İnşallah çok sıkıntı çıkmadan sağlıklı bir şekilde bizimle beraber olacak. Burada şimdi ablalarının, kardeşlerinin yanına bıraktım. Burada sosyalleşsin. Köpekler zaten bizim çok hırçın değiller. Ee, onu şey yapacaklardır, kabul edeceklerdir.
Artık bir iki uyuşmazlık çıkarsa da ee, bu da geçecektir yani. Bu ola... Gel oğlum gel. Karabaş hala bize alışmadın ya. Hala bizim bak yanımıza gelmiyorsun. Küstün mü lan yoksa bize? Bak bak nasıl bakıyor bak. Benim gitmemi mi bekliyorsun lan yoksa? Karabaş? He? Benim gitmemi mi bekliyorsun? Karabaş'ın böyle bu bak kuyruk sallıyor, şey yapıyor ama yanımıza gelmiyor. Evet, gitmeden bir Azat'ı açalım bakalım. Bu köpek buraya geldi. Gel gel tamam gel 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 gel. Azat gel. Gel Azat, bırak o işleri artık hadi. Bak bu eşek sıpasına bak, buraya gelmiş sizin mekanınıza. Bak sizin mekanınıza gelmiş bak. Köpek hemen geri çekildi. Zalo açayım mı lan seni de beş dakika? Gel lan açayım seni de. Zıplamak, atlamak, kaçmak yok, tamam mı? Tamam Zalo, ama bak şimdi sen benim üstüme atlayacaksın. Elime koluma vuracaksın. Gel. Tamam Zalo. Tamam Zalo tamam. Evet. Karabaş. Hain Karabaş. Evet, bizim köpeklerimiz akıllı köpekler. Zalo, Azat bunlar ee, bulaşmazlar. Bazı manyak köpekler vardı. Yavru köpekleri bile boğarlar. Ama Karabaş bir hain girişimde bulundu. Bu aksiyon çıkınca Karabaş bir doçkan... Allah seni kahretmesin be. Ulan nasıl bir atlamadır bu ya? Al işte. Şimdi babam diyecek ki niye açtın? Niye ettin? İşte kıyamıyoruz, açıyoruz. Aa, bastı gitti. Adam buradan öyle bir atlama atlıyor ki. Neyse Zalo Reis. Sakin bir köpek. Gelsin bakalım köye. Azat geç yerine. Gel, gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Azat, Azat. Bak gitti köpekle oynuyorlar. Oynuyorlar mı, boğuşuyorlar mı karışık bir iş. Oynuyor, oynuyormuş gibi boğuşuyorlar, boğuşuyorlarmış gibi oynuyorlar.
Antika, ah Antika, senin şu tırnaklarını kessek mi, ne yapsak? He? Sen yoksa bizi keseceğim bir yerlerimizi, bir yırtacağım bir elimizi kolumuzu. He? Sen çok özledin biliyorum, sen burada kışın hep kapının önünde büyüdün, burada uzakta kaldın biliyorum ben. Kış geliyor, az kaldı fıştıkım benim. Azat gel oğlum hadi. Dün hastaneye gittim. Doktor dedi ki yani böyle çok kasılır kolun, bacağın kasılır. Şiddetli bir şey olursa olur dedi, kuduz olursan. Kontrol etti, gönderdi. İki, iki doz aşımız kaldı. Ya Azat gel hadi ya. İki doz aşımız kaldı. Bu iki doz aşıyı da yaptıracağız. Bu işten sıyrılacağız. İşte bu işten sıyrılmazsak bu işin sonu doktorun söylediği gibi şakası yok dedi. Tedavisi yok. Kuduz dedi götürür. Ayaklarda uyuşma devam ediyor. Baş dönmesi devam ediyor. Hayırlısı olsun bakalım. Gene her halimize şükür edelim. Allah korusun yani. Başa bahsettiğim gibi tuttuğu yeri bilmiyor arkadaşlar. Yani düşünsenize o gün ayırmaya çalışırken benim yanağımdan tuttuğunu. Yani yanağımdan tutup da gel Azat. Yüzümü yırttığını düşünseniz arkadaşlar. Yani olmayacak bir şey değil. Ya da çok farklı yerlerden tutabilir. Yani bu ders aldık. Bu dersi de ucuz atlattık diyelim. Çok şükür. Buna da çok şükür. Yani elimizi kaptırdık. Bahsettiğim gibi yani. Çok daha kötü şeyler olabilirdi. Bu bızdırıklarla kapatalım videoyu. Gelin bakalım. Şunu bir arkadaşa vereceğiz. Bu Azap'a çok benziyor arkadaşlar. Bir de post yapısı, kemik yapısı daha farklı. <laughs> Bıyıkım, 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 bıyıkım. Pıştıklarım benim. Bunu bir arkadaşa vereceğiz. Bir tane kalıyor. Onu da artık bir arkadaşlarımıza, isteyen arkadaşlarımıza verelim. Bunu Azap'ın damarını taşıyan köpekler. Sen neredesin Zeyno Hanım? Yanımıza gelmiyorsun hiç. He? Hiç yanımıza gelmiyorsun. He? Küstü mü bana yoksa sen? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Seni burada bıraktık diye. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Doçka'ya maşallah çok güzel bir köpek olacak. İlerleyen zamanlarda Doçka'nın buradaki hal ve hareketlerini göreceğiz. Daha sonra da büyüdüğü zamanları da inşallah sizlere ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.